Boğa burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım boğalarımız bu hafta neler bekliyor? Deprem mi oluyor be? Yoksa başım mı dönüyor? Ampul de yok ki bakayım. <laughs> Avize olsa bakacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bak boğalar güzel gidiyor ha. Özellikle hafta sonu aşıklar ve dünya ile bitirdiniz. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle ilişkisi askıda olanlar, adım bekleyenler, yani flört olanlar ve bunu bir ilişkiye döndürmek isteyenler ya da böyle sevgilisinizdir, farklı bir teklif bekliyorsunuzdur. Yani aileyle tanışma olabilir, söz, nişan her neyse bekliyorsunuzdur. Ve artık bu konuda da çok sabrınız kalmamışsa, bir tartışmaya hazırsanız ya da beşli vade önce zaten tartıştıysanız bu konuyla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Özellikle haftanın tekli günleri, pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri ilişkinizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Sadece bu hafta maddi anlamda birileriyle bir kaosunuz olabilir arkadaşlar. Yani maddi bir tartışmaya girişebilirsiniz birileriyle. Bu ailenizden biri olabilir, eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, hayatınızdaki insan her kimse maddi anlamda böyle bir kaos durumunuz olabilir. Ona dikkat edin. Ve şey gibi böyle birazcık da yorulacaksınız gibi. Ay telefon sallandı. <laughs> Hani birazcık da böyle yorulacaksınız gibi. Sanki böyle artık bu kaostan, bu tartışmadan bıkmışsınız gibi bir durum söz konusu. Ama çözülmeyecek mi? Tabii ki de çözülecek. Hafta sonuna kadar hatta çözülmüş olacak, öyle söyleyeyim. Çok fazla dert edip bence canınızı sıkacağınız bir durum yok. Birazcık da siz dertlerinizi büyütüyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Bunu yapmasanız iyi olur. Aşk konusunda yorgun olanlarınız dediğim gibi çözülür. Bir de arkadaşlar maddi anlamda bu alacak verecek muhabbetiniz varsa, eğer siz alacaklıysanız bunu bir tartışma yoluyla alabilirsiniz. Ya da siz birine borç verecekseniz, birinin borcunu ödeyecekseniz, yani birine borcunuz varsa bunu ödeyecekseniz bu anlamda o kişi sizinle tartışabilir. O yüzden bu hafta ödemelere dikkat edin. Yani böyle unuttuğunuz bir ödeme sonradan başınıza dert açabilir. Eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki, benden vazgeçtiğini düşünüyorum, bundan çok korkuyorum ama bunu hak ettiğimi de biliyorum dermiş. Peki dişilimiz ne dermiş ona bakalım. Dişilimiz dermiş ki, ben seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim, bunu bilesin. Yani Eril diyor ki benden vazgeçtiğini düşünüyorum, bundan korkuyorum diyor. Dişil de diyor ki yok yani ne alakası var, ben seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim diyor. Hadi bakalım, pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bebişlerim.